Bak onlar otuz kaybetti, biz on kaybettik.
Sen nereye gittin abi ya?
Kanka A'yı alıyorlar gibiydi de şeymiş, kulenin tepesine çıkmışlar. Bak her yer bizim. Bak her yer bizim. Dönecek. Hah bak son helikopterlerini de vurduk.
Bizimkiler öğrendi galiba helikopter vurmayı. Uf, nereye gidiyoruz ya?
Kanka
Niye haber bizde?
her yer bizde işte.
Bir şey diyeceğim de chatte niye ağlıyor karşı takım?
Aa uçaklarını da vurduk.
Allah'ım Allah'ım.
Baba biz yüz altmıştan yüz kırk yedi olduk. Onlar dört yüz altmıştan üç yüz doksan oldu bak. Dönüyor dönüyor maç. Geliyor.
<laughs>
Dönecek bak şimdi dönecek. Dönence gibi dönecek bak. Her yer bizim mi hala? Bizim. Ha bak base'lerinde bak bak base'lerindeler.
Öleceğiz öleceğiz.
Öldüm ben helikoptere. Tamam bu kadar da yakınlarında durmayalım adamla.
Gel D'ye falan dönelim ya. Şimdi alacaklar orayı da.
Bak tanklar geliyor tanklar bu yoldan tanklar geliyor.
Kaç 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 kaç. Vur kanka vur aynen. Ee, adam yok abi. Helikopter geliyor, dikkat et.
Kanka o spotladığım yere dikkat. Şu kayalıktalar.
Dur ben onu vuracağım ya.
İki tane araba geliyor. O helikopter sıkıyor. Aa, B'yi almışlar.
Şimdi biz nuke yesek ya.
Hiç hoş olmaz.
Nereyi? B'yi bak, E'yi de alıyorlar.
Hiç hoş.
Koş koş. Koş.
E'ye mi B'ye mi?
B'ye B'ye.
B. B'ye daha yakın mantıklı.
Bak biz kırk kaybettik. Onlar yirmi beş, yüz altmış, yüz seksen beş kaybetti. Döndü döndü. Kazandık bak.
İyi.
Oradaki adamları vurdunuz mu? B'de iki üç tane adam var bak.
Yaşıyorlar. Ben vurmadım en azından.
Baba cip geldi. Cip geliyor cip. Bak karşıda da adam var.
Bir tanesini vurdum.
Tamam birinde ben vurdum.
Orada bir tane daha var sanki.
Vardı vardı üçtüler. Cip nerede cip? Cip denilenler nerede? Cip nerede?
Jeep sizlere ölmüş. Güzel attı.
<laughs> Ecef işe yarıyormuş. Şu şey işe yarıyormuş. Tank vurdum onunla.
Hmm.
Vur bak bir daha.
Görmüyorum ki.
Kanka onu ateş edip yönlendirebiliyorsun füzeni.
Ne?
Ateş edip yönlendirebilirsin füzeni.
Ne yapıyorsun? Tıklıyorsun, o atıyor ondan sonra.
Mouse'u hareket ettiriyorsun. Bir şeye basmana gerek yok.
Ha gördüm de şey sniper öldü.
Neredesin?
Şeydeyim, oradayım. Atan şeyde portalında bir, bir sıkkım.
Evet. Ölmüşsün hacım. İçine girmişsin makinenin.
Ha. A gidiyor. A'ya doğdum. A gidiyor bak A.
Yapabileceğim bir şey yok benim.
Let me get you that first aid right now.
A, B'ye gitmiş yine.
Here's the first aid, man.
Şimdi de karşı takımı alıyor. Karşıyı nükleyin diye. Kanka ölürsem B'ye gelsene yanıma.
Kanka A gitti A.
Aga B de gidiyor. B gitti zaten yani.
Alacağız alacağız bu maçı alacağız.
No, benim mermim bitmiş yalnız. Burada adam var mı? Adam mı bu? Değilmiş.
Baturay bunu kaybedemeyiz.
Kaybetmeyeceğiz ya, dur.
Bunu kaybedemeyiz. Ölsün ama artık o.
Koş koş.
Şu A'yı da alalım.
Koş aya koş.
Bak D de gidiyor. En az üç objektifin bizde olması lazım. En az üç. Bak bak kayalarındalar. Vurun onları vurun.
Vurduk mu? Vurduk sanırım. Dur şurayı alalım.
Koş koş bayrağa koş, bayrağa koş.
B'ye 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 B'ye. B'ye en yakın yer B.
Hilltop daha yakın. Dur dur tamam, Hilltop aldılar B'ye.
Hilltop yok. Onlar aldı Hilltop'u.
Aa.
Bak bak cip cipi cipten indiler cipten. Arkada cipten indiler bak. Tamam öldü. Haydi. Ha gayret. İtti ben.
Ova çok yakın lan, bir şey değil mi?
İtti ben.
Kanka tüm adamlar D'de bak, minimap'e bak şu an. Tüm adamlar D'de.
Şu B'yi geri al. B'yi geri al. Al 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 al. B'yi geri al. Öldürdüm tamam.
Şu an D'den bize sıkıyorlar, çok kötü.
Bak öne geçiyoruz az kaldı. Şu B'yi alamadı.
Aldık aldık tamam bizde.
Koş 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 koş. D'ye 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 D.
Oğlum beraber adam durun.
Aa öne geçtik.
Hadi bakalım kaybetmeyeceğiz bunu.
Öne geçtik öne.
Heli sniper var tepede.
Kanka girdim ben D'ye bir şekilde.
Solda adam var kayalıklarda.
Bir öldürdüm. İki öldürdüm. Üç beni vurdu.
Tamam, üçü de biz aldık. Dur, dur doğuracağım seni. Gel. Vur şunu, vur şunu, vur şunu.
Adam doğdu önümüzde. Seni de mi vurdu? Heh, tamam.
Vurdum ben onu. Şu an yeniyor muyuz? Ne oluyor?
Sağda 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 yeniyoruz. Yeniyoruz. on ticket'ları kaldı.
Tamam.
Aa yendik. <laughs> Allah'ım o ne cebin yüktü. Oy.
Tamam, tüm oyunun dengesini bozdu adamlar. Aha sonunda.
<laughs>
Kardeşim bir alkışlayabilir miyiz kendimize?
Bravo. Oy.
Allah'ım sonunda. Uf. Vay be.
Oy çıktım kanka ben. Ya başka şeye girmem.
Güzel güzel.